Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Özlemişsinizdir. Bayağıdır görüşmüyoruz dünden beri. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Ee, hafta sonundayız. Ee, dinleniyoruz. Aslında e, hafta içindeki yorgunluğumuzu birazcık hafta sonu atmaya çalışıyoruz. Borsada sizlere e, bilgilendirmeler yapıyoruz. Cumartesi pazarınız güzel geçsin. Şimdi size e, D O F Robotik'le alakalı bu takas verileri var ya. Hani e, kim almış, kim satmış, bir iki günde neler yaşanmış, şöyle bir analizini yapacağım sizlere. Detaylıca özetleyeceğim. E, kafanızda bir soru işareti varsa aşağı yazabilirsiniz yorum olarak. Bu arada videoya geçmeden önce sevgili canlar, aşağıdan size zahmet, izleyenlerin yarısı abone değil görüyorum. Şöyle aşağıdan bir abone olursanız valla kanalı bir seksen bin yapsak rahatlayacağız, içimiz rahatlayacak. <laughs> Size zahmet. Teşekkür ederiz. Şimdi size D O F Robotik'le alakalı ilk önce e, halka arz olduğundan itibaren bir bakalım. Kimde en fazla ne kadar lot var, kim satmış, kim almış, onlardan bir bahsedelim. Şimdi önce on ikisinden başlayalım. Yani dünden bir başlayalım. Dünü bir özet geçelim. Dün arkadaşlar bu hisseye Bankof geldi. E, Bankof'un gelmesi güzel e, aslına bakarsanız. Pazartesi günü yani öyle hisse yerden yere vurulacağını zannetmiyorum. Çünkü Bankof'un maliyeti elli dört kırk beş. Yani bu adam bunu alıp zararına satmak için almadı. O yüzden çok olumsuz düşünmüyorum. Bu arada burada anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere e, olan bitenden bahsediyoruz, anlatıyoruz. Gördüklerimizi ifade ediyoruz. Kim, ediyoruz. Kimseye al ya da sat demiyoruz. Söyleyelim. Sonra vakıf var. Orada da üç yüz altı bin lot var. dokuz yüz yetmiş dört. Sonra A bir Kapital var. Yani bu üçü güzel kurumlar. Vakıf zaten hisseyi iki gündür alıyor. Vakıf tarafından alış var. Satan tarafta da A, e, A L B yatırım var. Gedik var. Ünlü var. Ee, ve Halk Info diye devam ediyor. En fazla A L B yatırım e, sattığını görüyoruz burada. Şimdi e, onundan itibaren, yani halka arz olduğundan itibaren hisseye bakarsak eğer, vakıf en başta geliyor. Ee, daha sonrasında Bankof geliyor. Ziraat, Şeker, Deniz diye gidiyor. Satan tarafta ise Ünlü, A bir Kapital, Ahlatçı diye devam ediyor. Şimdi size e, hisseyle alakalı takas verilerini de göstereyim.
Gelin şöyle bir bakalım. Şimdi e, bu takas verileri ne zamandı? Ayın onu. Yani yatırım fonları, emeklilik yatırım fonları, ziraat yatırım, yatırım finansman, menkul. Şimdi bunlarda takasa baktığımızda güzel lotlar vardı. E, daha sonrasında bu lotlar tabii ki de el değiştirdi. Ona da bakalım şöyle. Yani burada aslında emeklilik fonları vardı, yatırım fonları vardı. Gerçi şöyle e, takas verileri iki gün sonradan geliyor. Yani e, biz son, en sonki takası pazartesi günü görebileceğiz. O yüzden şu anda o emeklilik fonları, yatırım fonları demiş olduğum gibi e, daha öncesinde işte yüzde on altısına yatırım fonları, yüzde on beşi emeklilik fonları, altı milyon dokuz yüz bin lot, yatırım fonları yedi milyon üç yüz bin lot. Göstereyim tekrardan. Şöyle nerede? Ha, şurası. Bakın burası takasıydı. E, işte iki gün sonra görebildiğimiz, yani iki gün geriden geldiği için şu an bir e, en sonki takası göremiyorum ama onu da ulaştığımızda göreceğiz, paylaşıyor olacağız. E, en sonki veri buydu zaten. E, bunda tabii ki de değişiklik oldu. Daha sonra paylaşıyor olacağım. Şimdi e, şu anda kurum olarak baktığımızda en fazla Bankof'un elinde lot var. Yani cuma günü itibariyle vakıf en başı çekiyor. Vakıf her gün alıyor arkadaşlar. Onunda da aldı. Hatta şöyle onunu göstereyim ben size. Bakın on birini göstereyim. Perşembe günü iki nokta iki milyon. Deniz ve Ziraat alıcı taraftaydı. on ikisine geldiğimizde on ikisinde kim var? Ona da bakalım. on ikisinde de Bankof, Vakıf, A bir Kapital. Yani vakıf burada da üç yüz altı bin lot almış. Maliyetini soracak olursanız vakıfın maliyeti elli. Şurada yazar. elli nokta sıfır seksen dokuz Bankof'un tavan fiyattan aldı zaten. Ziraat, Şeker, Deniz onların da maliyetleri yakın. Yani aslında burada e, çok da fazla bir karı yok bu alıcı kısmın. Yani şöyle ben olsam, yani mantıklı düşündüğümüzde iki gün, üç gün, dört gün belki daha fazla bir e, kar edip tavandan ya da başka bir şeye sürüp burada kar etmek amacıyla almış olması gerekiyor. Ve şeker de var arkadaşlar. Yani şeker de e, burada baştan sona baktığımızda alış tarafında şeker de var. Toplamda bir nokta altı milyon alırken dokuz yüz seksen bir bin lot satmış. Ee, onun dışında işte vakıf üç nokta bir alırken altı yüz yedi bin satmış. Bankof'ta herhangi bir satış yok. O gayet güzel. Ya Bankof zaten bunu e, çokça yapıyor. Halka arzlara böyle seçici davranıyor. Girdiği halka arzlarda ilk gün zaten bu kadar alıyorsa onu satmıyor. E, hafta içi yani pazartesi falan alsaydı salı da satmıyor mesela. Çarşamba biraz biraz ya perşembe falan o civarlarda satıyor. Yani öyle bir gözlemlemiştim ben.
E, şu an elinde Bankof'un güzel bir lot var. Şeker'in de güzel bir lot var. Yani burada seçici olmak gerekirse Bankof var, Vakıf var, Şeker var. E, mesela A bir Kapital'i burada çok fazla göremedim. Çünkü A bir Kapital e, aldığı lotların çoğunu sattı. Hatta bakın iki nokta sekiz milyon alırken üç nokta sekiz milyon satmış. İşte halka arzdan aldığı lotları da satmış. İlk gün zaten bir aldıydı. Sonra geri onların hepsini aynı gün satıp düşürüp sonra ikinci günde tekrardan almaya çalıştı. Sonra tekrar onları da sattı. Yani saçma sapan bir hale dönüştü bu A bir Kapital'in olayı. Tavanda da yedi milyon yedi yüz bin lot var. Pazartesi günü takas verileri geldiği zaman akşam saatlerinde ya da gündüz artık ulaşabildiğimizde sizlere o verileri de paylaşıyor olacağız. Ee, bizim amacımız dört tavandı. Yani dört tavan yapsın, öpüp başımıza koyalım amacıyla aslında söylemiştik en başından beri. Ee, katılacağımızı da söylemiştik. İşte yüksek başvurudan ben katıldım mesela. Üstad e, hesaplara dağıttı lotları. O katılamadı üstü yüksekten. Tutuyoruz lotlarımızı, sahip çıkıyoruz. Ee, inşallah herkes de böyle yapar diye düşünüyorum. Ee, kar edeceğiz. yedi ay oldu. yedi aydır beklediğimiz bir halka arz. Güzel de bir halka arz. Ee, bu hafta halka arz da gelmedi. Önümüzde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma var. Yani bir hafta boyunca e, hatta halka arzım, yeni bir halka arzın perşembe gelmesi bir sonraki haftaya başlaması demek. Yani önümüzde on beş gün gibi, on iki on üç gün gibi bir süre var. Bakalım hangi kurumlar gelecek, toplayacak, gidecek vesaire. Bekliyoruz. Biz de inşallah herkes kazanır. Ee, sevgili arkadaşlar, benden bu kadar. Hafta sonu e, inşallah hani sizler de e, gününüzü güzel geçiriyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hepinize tekrardan bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.